T P dokuz Combat silahımızla, yeni silahımızla atışımızı yapıyoruz.
Hepsi orada mı?
He? Nerede?
Hepsi orada herhalde. Ben başka bir yer görmüyorum.
Yok ya.
Seninki neydi abi?
Aha!
Peki sen şöyle parmağını kırarak eziyorsun herhalde.
Bu ne ya?
Ay sen kaç tane attın az önce?
Üç tane attım.
Dört tane mi mermi var orada?
Her şeyi şurada üç dört tane mermi var.
Evet. Birisi şurada.
Hep aynı hata yaptığın için
Alparslan mı?
Üç tane mermi var.
o da gidiyor.
Alparslan mıydı?
Parmağını şöyle düz yerleştirirsen abi dümdüz gider mermi. Bak mesela şimdi parmağımı getir şöyle.
Arkadaşlar, şu an biraz önce bir tane buradan vurmuştuk.
Abi. Benim gibi yap. Bu şekilde öyle yaparsan veya bunu ezerken şuradan şöyle kırarsan
Şimdi bir tane daha buradan girdi. Diğeri burada. Diğeri de yan tarafta. yirmi metre e, poligon atışı.
sadece şuradan.
Arkadaşlar gayet memnunuz. Silahımız çok güzel vuruyor.